Bilişimden sanata, edebiyattan sosyal meselelere pek çok alanda tasarladıkları projeler ve ortaya koydukları fikirleriyle bugünün çocukları yarının dünyasını şekillendirmek için büyük bir gayret ve azimle çalışıyor.
Okulumuzda farklı projeler yürütülmekte. Mesela İHA atölyemiz var, Ali Kuşçu Matematik atölyemiz var, bir de Ulubey Gözlem Evimiz var ve daha niceleri, sportif aktiviteler ve diğerleri. Onlar da işte öğrencilerimiz katılıyor ve üstüne ekliyorlar. Ekledikçe kendileri de bilgiler alıyorlar. O bilgilerle aynı zamanda akademik başarıları da artmış oluyor.
Bu hafta Seydişehir Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde Türkiye Yüzyılı vizyonuyla yol alan gençlerin hikayelerini dinleyeceğiz.
Hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki ameller niyetlere göredir. Yani benim niyetim neyse karşılığında alacağımı bildiğim için başarıya ulaşmak hedefim ama başarıya ulaşmasam da başarıya ulaşmış gibi olacağım inşallah. O yüzden ülkem için ben de varım diyorum.
Ülkem için.